1917 yılında Ekim devriminin başarı ile sonuçlanması bütün sıkıntıların sona erdiği anlamına gelmiyordu. Bolşeviklerin önünde şimdi çok daha zor ve çok daha karmaşık bir görev vardı: Devrimi kalıcı hale getirmek. Bu ise devrimin toplum tarafından desteklenmesine bağlıydı. Ancak Sovyet halkının çok büyük bir kısmı sosyalizmin ya da devrimin ne olduğundan bihaberdi ve okuma yazma dahi bilmiyordu. Bu sebeple Bolşeviklerin iktidara geldikleri andan itibaren çabalarının yoğunlaştığı konuların başında Çarlık otokrasisi altında yüzyıllar boyunca cahil bırakılmış halkı eğitmek vardı. İşte bu videomuzun konusu Sovyetler Birliği'ndeki propaganda metotlarından belki de en ilginci olan Sovyet propaganda trenleridir. Rusça adıyla Agit Poyezdler, yani AJİT-TRENLER. Sovyet devriminin mimarlarından biri olan LENİN, Nisan Tezleri adıyla bilinen konuşmasında devrimin garantörü olarak görülen Sovyet halkının içler acısı durumuna ve onlardaki cehaletin seviyesine dikkat çekiyor ve bunu Sovyet devrimcilerinin üstesinden gelmesi gereken en zor görev olarak tanımlıyordu. Lenin'in de söylediği gibi bu en zor görevdi. Ancak bu zor görev başarılmak zorundaydı. Devrimin ayakta kalabilmesinin tek yolu buydu. Halk eğitilmeli ve sosyalizm konusunda bilgilendirilmeliydi. Ülkenin muazzam genişliği ve iç savaşın tüm hızıyla devam ettiği düşünüldüğünde bu işin kolay olmayacağı açıktı. Demir yolları tam da bu noktada devreye girdi. Bolşevikler devrimci mesajlarını halka iletmek için demir yollarını kullanmaya karar verdiler. Araştırmacı Okunev'in hiç de abartılı olmayan bir ifadeyle Bolşeviklerin en parlak stratejileri olarak tanımladığı AJİT-TRENLER fikrinin doğuşunda iç savaş yıllarında Troçki'nin adeta askeri karargahı haline gelen meşhur zırhlı tren örneği de ilham kaynağı oldu. Savaş komiseri olan Troçki'nin şahsiyetiyle adeta bütünleşen zırhlı bu tren iç savaş yıllarında askerler arasındaki propagandada etkili bir rol oynamıştı. Ancak AJİT-TRENLER cepheye mühimmat taşımaktan, askeri denetimden ve ayrıca KIZILORDU askerleri arasında devrim propagandasından sorumlu olan ve bunun için bir cepheden diğerine seyahat eden Troçki'nin zırhlı treninden çok daha fazlasıydı. Oldukça etkileyici bir tasarıma sahip olan bu trenler genellikle 16-17 vagondan oluşuyordu ve vagonlar arasında irtibatı sağlayan bir dahili telefon hattı bulunuyordu. Trenlerde merkez ile iletişimin sağlanması için bir radyo sistemi de mevcuttu. AJİT-TRENLER çeşitli birimlerden oluşuyordu. Bu birimlerden en önemlisi tarihçi Peter Kennetts'in AJİT trenlerin aklı ve kalbi olarak tanımladığı siyasi birimdi. Çünkü bu birim Ajit trenin yürüteceği çalışmaları belirleyen ve gerekli iş dağılımını yapan birimdi. Trendeki bir diğer birim enformasyon birimiydi. Seminerlerin düzenlenmesi, broşürlerin dağıtılması film projektörünün kontrolü gibi işler bu birimin görevlerinden bazılarıydı. Trenlerde siyasi ve enformasyon birimine ek olarak Rusya Telgraf Ajansı'nın departmanı da mevcuttu. Bu departmanın görevleri gazete ve broşürler hazırlamak, radyo istasyonunu denetlemek ve yerel basına talimatlar vermekti. Ajit trenlerde bir vagonda garaj olarak hizmet veriyordu. Bu garajlarda arabalar ve motorlar bulunuyordu. Bu motorlu araçlar sayesinde tren istasyonundan uzak olan bölgelere gidecek olan kitap ve broşürler zahmetsiz bir şekilde taşınabiliyordu. Ajit trenlerde sinema gösterimleri için film projeksiyonu da bulunuyordu. Ajit trenlerin sadece 2 yıllık çalışmalarında 2000'e yakın film gösterimi yapılmış ve bunlar seyirci kitlesi tarafından büyük bir ilgiyle karşılanmıştır. Burada gösterilen filmlerin propaganda amaçlı filmler olduğunu belirtmemize sanırım gerek yok. Filmlerde Çarlık dönemi kritik ediliyor ve Bolşevik yönetiminin sağladığı kazanımlara vurgu yapılıyordu. Ajit trenlerdeki film gösterimleri çoğunlukla açık havada kurulan büyük ekranlarda gerçekleştirilse de kötü havalar için ayrıca geniş bir sinema salonu da bulunuyordu. Ajit trenlerin kendisi de başlı başına bir propaganda aracıydı. Zira bu trenlerin dışı çeşitli propaganda resimleriyle boyanmıştı. Aslında başlangıçta propaganda trenlerinin dekorasyonunda posterler kullanılmıştı. Ancak bu malzemenin dayanıksız olması nedeniyle trenler sonradan yağlı boya resimlerle süslendi. Başlangıçta ajit trenler üzerindeki resimler avantgard sanatçılar tarafından çizilmişti. Ancak bu soyut sanat anlayışını halkın çoğunluğunu oluşturan köylü kitlelerin anlayabilmesi zor, hatta imkansızdı. Dolayısıyla daha sonradan bu trenler sıradan halkın da anlayabileceği şekilde devrimci motifler ve sloganlarla süslendi. Cesur bir şekilde resmedilen köylü ve işçi tasvirleri, biçimsiz ve kötü bir şekilde resmedilen burjuvazi, ajit trenler üzerine işlenen ve sıradan halkın çok daha rahatlıkla anlayıp devrimin başarılarını görebildikleri popüler resim temalarıydı. Ajit trenler yıllarca, hatta on yıllarca polis ve ordudan başka resmi bir temsilci görmemiş olan insanlar tarafından memnuniyetle karşılanmıştı. Yüzyıllar boyunca Sovyetler Birliği'nin en ücra köşelerinde toprak sahiplerinin kölesi olarak yaşamış, ihmal edilmiş ve hatta yok sayılmış olan halk şimdi ajit trenler sayesinde devletin en üst düzey temsilcileriyle yüz yüze gelebiliyordu. İlk ajit tren 1918 yılında Moskova'dan hareket ederek beyazlardan geri alınan Kazan'a bir deneme seferi gerçekleştiren Lenin treniydi. İç savaş yıllarında bu türden 15 tren ve 3 gemi hizmet vermiştir. Sovyetler Birliği'nin merkezi şehirlerine seyahat eden Velikorski treni, Uzak Doğu, Urallar ve Sibirya'da faaliyet gösteren Ural-Sibirya treni, Olenets, Vologda, Arhangelsk, Vyatka ve Pskov şehirlerine seyahat eden Severni treni, Don, Kuban, Kafkasya ve Kırım güzergahından sorumlu Yujni treni ve son olarak Türkistan, Buhara ve Hive'ye seyahat eden Vostochny treni bunlardan bazılarıdır. Ajit-trenler akla gelebilecek pek çok propaganda tekniğini tek bir çatı altında birleştiren mobil bir propaganda araçlarıydılar. Matbaalarında propaganda amaçlı gazete ve broşürler yayınlayıp dağıtıyor, film projektörü sayesinde sinema etkinlikleri organize ediyor, ayrıca devletin en üst düzey temsilcilerini kırsal kesime taşımak suretiyle bir nevi mobil hükümet işlevi görüyorlardı. Böylelikle propaganda tekniklerinin hemen hemen tümünü bünyesinde barındıran bu trenler Sovyet hükümetinin mesajını ülkenin en ücra köşelerine taşımayı başarmış ve Bolşeviklerin iç savaştan başarı ile çıkmalarında önemli bir rol oynamıştır.